İstanbul'da Ramazan hazırlıkları sürüyor. dört yüz elli yıllık Osmanlı geleneği mahyalarda birer birer minarelerdeki yerini aldı. Üsküdar'daki Valide-i Cedid Camii de bugün mahyasına kavuştu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ramazan'ın ışıltısı, camilerin süsü. İstanbul'un minareleri mahyalarına kavuştu.
Ramazan ayına sayılı günler kaldı. İstanbul'daki camilerde de Ramazan hazırlıkları başladı. Sıra yüzyıllardır süren bir Osmanlı geleneği olan mahyaların asılmasına geldi.
dört yüz elli senelik bir Osmanlı geleneği, kültürü. Ya zeytinyağlı kandillerle mahyalar asılmaya başlamıştır. Ve her caminin ayrı ayrı mahyacıları var. O yüzyıllarca böyle devam etmiş. Daha sonra Cumhuriyet'ten sonra İstanbul'a elektrik gel- gelmesiyle ustamız Hacı Ali Ceyhan iki padişah döneminde mahyacılık yapmıştır.
Kahraman Yıldız, Osmanlı'nın son mahya ustasının çırağı. Bu miras ondan da gelecek nesillere aktarılacak.
İnşallah devam eder. iki bin on yılında İstanbul Kültür Başkenti olduğu dönemde bir mahya tasarım yarışması yapıldı. Ben de o zaman jürideydim. E, dijital elektronik mahyacılara bir yol açıldı. Farklı bir sanattı ve mahyacılık bu el sanatına giriyor. Çünkü harfleri kendiniz yapıyorsunuz. Modelleri, dizaynı simetrik olarak her şeyi kendiniz ayarlıyorsunuz. E, bu farklı bir görüntüsü var tabii ki.
Şu anda Üsküdar'daki tarihi Cedid Valide Sultan Camii'ndeyiz. Üç kişilik bir ekiple iki günde hazırlanan Oruç Nefsi Terbiye Eder mahyası birazdan caminin minarelerine asılacak ve ardından Ramazan ayı boyunca hem camiyi hem de gelenlerin içlerini aydınlatacak.
Sinemanın, televizyonun, gazetenin olmadığı dönemlerde görsel yayın olarak tek mahyacılık vardı. İnsanlar cami cami gezerek mahya seyrederlerdi. Hatta bin sekiz yüzlü yıllarda gelen bir yabancı gezgin e, kapkaranlık bir İstanbul'da gökyüzündeki yazıları görünce Türkler medeniyeti çoktan yakalamışlar, yıldızları toplayıp mahya yazı yazmışlar diye beyanata bulmuştur.
Çalışmalar Boğaz'ın eşsiz manzarası eşliğinde tamamlandı. Mahyalar kutsal ay boyunca farklı mesajlarla Ramazan'a renk katacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.